Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım bugün de sizler de iyisinizdir. Bugün Sağlıklı Yaşam serimizin altıncı tarifi olan sizler için tatlı bir serimiz var arkadaşlar. Unsuz, şekersiz diyet kekimiz var arkadaşlar bugün sizler için. Sağlıklı Yaşam serimizin altıncı serisinde bugün sizlerle gene sizlerin de beğenebileceği, tüketebileceğiniz, diyette canınız tatlı çektiğinde tatlı hissiyatınızı bastırabileceğiniz bir tarif deniyoruz. O zaman malzemelere birlikte bir göz atalım arkadaşlar. Hem az malzemeli, hem kalorisi düşük, hem sağlıklı ve keyifli, yemesi güzel bir tarif. Ee, diyeceksiniz ki içerisinde şeker yok. Nasıl güzel oluyor bu kadar? Tadı nasıl, nereden alıyor? Şimdi siz de yapın, deneyin. Elmalarımızı ekleyelim. Elmalardan gelecek tadımız. Tarçınla birazcık tarçınla elma yakışıyor. Kekimiz için hangi malzemelerimiz var birlikte bakalım arkadaşlar. iki bardak yulafımız var. iki su bardağı arkadaşlar. üç adet üç adet kırmızı elmamız var arkadaşlar. dört adet yumurtamız var. bir adet bir paketi kabartma tozumuz var. bir çay kaşığı tarçınımız var. Elmayla çok yakışıyor tarçın. Ee, ya kek kalıbımızı yağlamak için de tereyağımız var arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. O zaman şimdi tarife birlikte başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak iki iki su bardağı yulafımız vardı. Onları şimdi blenderdan çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yulaflarımızı blenderdan çektikten sonra kabımıza koyuyoruz. Blenderdan geçirdiğimiz yulaflarımızın içerisine arkadaşlar şimdi dört tane yumurtamızı kıracağız.
Yumurtalarımızı da eklediğimiz yulaflarımızın içerisine şimdi bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı tarçınımızı ekliyoruz. Ve şimdi hepsini mikserliyoruz arkadaşlar. Karışımımızı bir on dakika mikserledikten sonra arkadaşlar güzel kabarması için şimdi kenara alacağız. Elmalarımızı robottan geçireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi karışımımızın içi için iki adet elmamızı robottan geçireceğiz. iki adet elmamızı da doğradıktan sonra mikserimize atıyoruz arkadaşlar, blenderımıza. Elmalarımızı da blenderdan çektikten sonra arkadaşlar karışımımızın içerisine ilave ediyoruz şimdi. Şimdi tekrardan bütün karışımımızı hepsini karıştırıyoruz arkadaşlar. Karışımımızı hazırladıktan sonra kek kalıbımızın altına koymak için şimdi elmalarımızı dilimleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dilimlediğimiz elmalarımızı kek kalıbımıza tereyağımızı sürüp üzerine elmalarımızı yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, tereyağlarımızı sürdük, elmalarımızı dizdik. Şimdi karışımımızı kek kalıbımızın üzerine döküyoruz. Önce şöyle tekrar bir karıştıralım.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti, hazır. yüz seksen derecede yarım saat piştikten sonra kekimizi servis tabağımıza aldık. Umarım sizler de bu tarifimizi beğenirsiniz. Sağlıklı Yaşam serimizin bu altıncı tarifinde unsuz, şekersiz kek tarifimizi sizler de denerseniz yorum olarak kanalıma bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Sağlıklı Yaşam serisinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.